Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Uzun bir zaman sonra tekrar yine bir video paylaşma gereksiniminde bulundum. Artık yine eski zamanlardaki gibi videoları atıp canlı yayınlarımızı yapıp üç beş ay yine ortalıktan kaybolacağız ama sanırım bu aralar yine birkaç tane böyle video gelecek. Her neyse, bugün yeni gelen süvari komutanımız Gamchan diye bir komutanımız var. Koreli bir komutan. Bugün bunu inceleyeceğiz. Fakat videoya geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip aşağıya bir yorum atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. E, tekrar videoya geçmeden önce şunu belirteyim arkadaşlar. Yeni birçok komutan geldi. Bir tane liderlik, üç tane süvari geldi. Bir tanesi Akelius mu Achelius, artık telaffuzu nasıl söyleniyor bilmiyorum. Bu Achelius denilen komutanı da inceleyeceğiz. Kötü bir komutan değil, iyi bir komutan fakat garnizon komutanını da inceleyeceğiz. Onun da ayrı bir videosu gelecek. Yani bu artık komutanları tek tek sizlere böyle videolarda anlatmak istiyorum. Çünkü videolar uzuyor ve siz bunları izlemiyorsunuz. Şimdi asıl konumuz şu. Birçok insanın kafasında bulunan soru işareti, yeni iki tane iyi bir süvari komutan geldi. Birisi Akelius, birisi de bu Gangchan. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi Akelius kötü bir komutan değil. Fakat şimdi biz e, oyuncular olarak bu oyunda yeni komutanların metalarda nasıl bir etki yaratacağını merak ettiğimiz için şimdi ben size durumu şöyle açıklayayım. Akelius kötü bir komutan değil ama meta anlamında uzun süre metada kalacak. Yani biz şimdi bir komutana altı yüz doksan tane kafa basıyoruz. Bundan ne kadar uzun süre faydalanabilirsek bizim için o kadar avantaj. Şimdi burada da benim düşüncem ön plana çıkan komutan Gamchan. Metayı uzun bir süre sarsacak, sebebini birazdan bu videoda becerilerini incelerken anlayacağız arkadaşlar. Gangchan süvari komutanı, çok yönlülük ve yine combo hasar faktörüyle geliyor. Bu artık yeni süvari komutanlarında göreceğimiz bir olay. İlk becerisiyle başlayayım. Bakın videoyu çok iyi izlerseniz bu komutanın neler yaptığını, neler yapabileceğini sizlere çok net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi hedef türü tek bir hedef türü, yani alan hasarı vurmayan bir komutan. Bu bizde eksi bir yaratıyor. Fakat birazdan belirteceğim becerilerde bu alan hasarına dönüşebiliyor. Bunu da dediğim gibi videoyu net izlerseniz çok daha iyi anlayacaksınız. Öfke gereksinimi bin. Yine standart birçok komutanda olduğu gibi bir öfke gereksinimi istiyor. Diyor ki hedef birliğe karşı iki combo saldırı hasarı başlatır. Hasar faktörü bin dört yüz. Yani bu combo olduğu zaman iki çarpı yapıyoruz. iki bin sekiz yüz. Fakat yine belirtiyorum, uzmanlığıyla beraber diğer skill'leri, yani diğer becerileriyle beraber buradaki rakamlar değişiyor. Çok farklı bir komutan.
Yine videonun sonuna doğru bitmesine yakın bu komutanın tam olarak genel bir profilini size çıkartacağım. Kafanızda soru işareti kalmayacak. Artık ben Akelius mu yapayım yoksa Gangchan mı yapayım? Kendi genel fikrimi de söyleyeceğim. Bu komutan iyi, şu konuda böyle iyi, bu konuda böyle iyi gibisine. O yüzden videoyu izleyin. Çok fazla uzatmamaya çalışacağım. Yüksek ihtimalle sekiz on dakikanın üstüne çıkmayacaktır. Şimdi dedik ki bin dört yüz hasar faktörü çarpı iki, iki bin sekiz yüz. Sonraki beş saniye boyunca bu komutanın birliği yılda, yıldız kutsanmış etkisi, yani birlikteki süvari birlikleri yüzde beş sağlık kazanıyor. Yine yüzde beş savunma kazanıyor. Bu uzmanlığıyla beraber tekrar değişiyor. Bunu belirteceğim. iki bin sekiz yüz hasar faktörü, süvari sağlık bonusu yüzde beş, savunma bonusu yüzde beş. Şimdi sağlık ve savunmanın olması bizler için çok iyi. Çünkü süvari komutanlarının saldırıyla alakalı herhangi bir sıkıntısı yok. Fakat savunma anlamında bir tık sıkıntı yaşıyordu. Burada savunma olması ve uzmanlığıyla beraber bu savunmanın artması bizler için bir tık avantaj. İkinci becerisinde bu komutanın birliği haritadayken yüzde on daha az hasar alır diyor. Yani bu da yine bir az hasar alıyorsun, bir tank komutanı gibi. Yani bizim aslında piyadelerden almış olduğumuz tanklama, daha az hasar alma muhabbeti burada bir tık süvariye evrilmiş. Yani bu komutana evrilmiş. Şöyle söyleyeyim, piyadenin tank halinin süvariye evrilmiş versiyonu ama bu komutan çok farklı bir komutan. Dediğim gibi inceledikçe sizlerin de kafanızda çok net bazı şeyler oturacak. Süvari birlikleri yüzde yirmi yürüyüş hızı kazanır ve yüzde otuz savunma kazanıyor ekstra olarak. Şimdi burada savunmamız birinci becerisinde yüzde beş vardı. yüzde otuz burada, yüzde otuz beş. Yani bu komutan bir tank komutanı. Sahada sizi üzmeyecek bir komutan. Diğer becerileri çok daha dikkat çekici özelliklere sahip. Dediğim gibi şimdi bu ilk başta şu becerileri bir inceleyelim. Ardından bu becerilerin ne anlama geldiğini sizlere çok net bir şekilde anlatacağım. Burada işte ne vardı? Hasar azaltma yüzde on, süvari intikal hızı bonusu yüzde yirmi ve savunma bonusu da yüzde otuz ikinci becerisinde, yine ikinci becerisi de çok iyi. Eğer bu komutan bir sahra birliğindeyse, yani herhangi bir toplama, bir garnizon ya da bir rallici falan değilse, sahada yani bolda savaştığınızı farz edersek birlikleri normalden yüzde on beş daha az hasar alır normalde. Bu çeviriden dolayı biraz değişiyor. Birlikleri combo saldırı hasarı verdiğinde hafif yaralı birliklerin büyük bir kısmını, yani verilen combo hasarının yüzde onunu geri kazanır. Şimdi burada yüzde on hafif yaralı birliklerin büyük bir kısmını geri iyileştiriyor. Şöyle söyleyeyim size, iki bin sekiz yüz hasar faktörü var. Fakat bu uzmanlığına da geçmedik ama uzmanlığıyla beraber bu üç bine çıkıyor. üç bin hasar faktörü oluşuyor. Bunun da yüzde onu üç yüz iyileştirme faktörü. Yani siz sahada savaşırken üç yüz ağır yaralı birimlerinizi hafif yaralı birime çeviriyor. Bu da hastanenizin dolmamasını sağlıyor. yüzde onu üç yüz yapar. Bu beceriyle iyileştirilen birlikler şehrinize dönene kadar tekrar iyileşemez ve ağır yaralanamaz, ancak hafif yaralanabilir. Şimdi burada bu komutanda en dikkat çeken özelliklerden bir tanesi bu arkadaşlar. Şimdi uzmanlığı ve dördüncü becerisinde baktıktan sonra daha net anlayacağız. üç yüz iyileştirme faktörü var. Burada siz sahada savaşırken herhangi bir şekilde Garnizon veya rallici olarak demiyorum. Bol da savaşıyorsunuz ya da herhangi bir birebir fight'tasınız. üç yüz iyileştirme faktörü var. Bu iyileştirilen askerleriniz tekrar yaralanmıyor. Yani hastaneye ağır yaralı olarak düşmüyor. Sadece hafif yaralı, yani şehrinize döndüğü andan itibaren sizin hastanenize dönmemesini sağlıyor. Buradaki üç yüz iyileştirme faktörü uzmanlığıyla beraber ve dördüncü becerisiyle beraber yedi yüz elli iyileştirme faktörüne evriliyor. Yani bu da ne demek oluyor? K V K'daki uzun süreli savaşlarda bize yüksek ölçüde hızlandırma tasarrufu demek. Yüksek ölçüde R S S demek. Yani bu komutanda tanklama var, hasar var, intikal hızı var, debuff var. Yani karşı tarafa vermiş olduğunuz debufflar var, savunma var. Yani tamamen şu anda bugüne kadar görmüş olduğumuz en dikkat çekici komutanlardan bir tanesi. Aşağı yukarı Pelagius'la Nevski'ye benziyor. Biliyorsunuz Nevski ilk geldiği zamanlarda çok fazla kullanıldı. Halen daha kullanıyoruz ve bizi çok tatmin eden bir komutan. Yani bu komutan tam olarak anlatmak gerekirse size şöyle anlatayım. Nevski'nin upgrade yapılmış hali, yani daha geliştirilmiş, daha güncellenmiş hali ve çok uzun süre metada kalacak. Bunu size açık ve net söyleyeyim. Yani bir Akelius'la kıyaslanması var. Akelius kötü bir komutan değil. Bundan daha iyi bir komutan da değil. Fakat çok fazla uzun süre metada kalabileceğini düşünmüyorum Akelius'un. Yani bu hemen sahadan düşecek, metadan düşecek anlamına gelmiyor. Fakat diyelim ki Akelius bir sene metada kaldı. Bu komutan en az üç sene metada kalacak ve bu dediğimi anlayabilmek adına uzun bir zaman geçmesi lazım. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Burada sahra birlikleriyle alakalı şeyleri söylüyor. Normal hasar bonusu dedik yüzde on beş, iyileştirmeye dönüşen kıtalarınıza yüzde on. Geçelim dördüncü becerisine. Bu komutanın birliği bir saha birliğine combo saldırı hasarı verdiğinde hedefin savunmasını beş saniye boyunca yüzde kırk oranında azaltma şansı yüzde otuz. Yani siz sahada aktif bir beceri kullandığınız zaman beş saniyede bir tetiklenen yüzde kırk karşı tarafın savunmasını azaltma ihtimali var ve bu da yüzde otuz arkadaşlar. yüzde otuz ihtimalle yüzde kırk karşı taraftan savunma azaltma var. Yine dediğim gibi karşı taraftan savunma azaltıyorsun. Bu çok önemli bir rakam. Nevski'de olduğu gibi karşı tarafın savunma azaltmasını, yani şöyle söyleyeyim, karşı tarafın savunmasını kağıt parçasına çeviriyordu Nevski. Şimdi bu komutanda da böyle bir durum var. yüzde otuz ihtimalle fakat beş saniyede bir olması çok önemli. Genelde biz bunu on saniyede bir görüyoruz bazı komutanlarda. Hatta birçok komutanda. Bunda beş saniyeye indirilmiş. Yani her beş saniyede bir sen yüzde otuz ihtimalle karşı tarafa yüzde kırk savunma azaltma sağlıyorsun. Çok önemli bir rakam. Şimdi gelelim burada uzmanlığına. Uzmanlığında şöyle bir durum var. Bu komutanın uzmanlığı çok önemli. Hedef birliğe karşı iki combo saldırı hasar başlatır. Hasar faktörü bin beş yüz oluyor. Yani bin dört yüzden bin beş yüze çıkıyor. bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin hasar faktörü yine demiş olduğum gibi videonun başında söylemiştim. Sonraki beş saniye boyunca bu komutanın birliği yıldız kutsanmış etkisi İkinci becerisindeki yüzde beşlik sa- sağlık muhabbeti yüzde beşten yüzde ona çıkıyor. Savunma da yüzde beşten yine yüzde ona çıkıyor. Yıldız ışığı becerisinden gelen iyileştirmeyi yüzde yüz elli arttırır. Yıldız kutsanmış etkisi. Hemen geri dönelim. Buradaki yüzde onluk muhabbet üç binin yüzde onu üç yüzdü. yüzde yüz elli arttırdığı söyleniyor. Bu da dediğim gibi yedi yüz elli iyileştirme faktörüne dönüşüyor buradaki uzmanlıkla beraber. Bu çok önemli bir rakam. Komutan genel anlamda çok önemli bir komutan. Bu komutanın şiddetle yapılmasını tavsiye ediyorum. Eğer elinde bir tane komutan fullleyecek kadar altın kafan varsa, örneğin altı yüz doksan tane kafan var. Bir tane süvari komutanı yapacaksın. Bu komutanı kullanmanı sana tavsiye ediyorum. Ve atladığım burada bir nokta var. Şimdi burada bu komutan tekli alan hasarı vuran bir komutan. Fakat şuradaki yüzde kırklık muhabbet ne diyor burada? Burayı okumamıştık. Şimdi bu komutan yüzde kırk oranında savunma azaltıyor karşı tarafa. Fakat bunu herhangi bir alan hasarı vuran Akelius ya da ardından Arthur gibi alan hasarı vuran bir komutanla kombinlediğiniz zaman, yani bu komutanın arkasına bu iki komutandan birini atarsanız alan hasarı vuran, bu karşı tarafa alan hasarı olarak yayılıyor arkadaşlar. Yani siz buradaki yüzde kırklık savunma azaltmayı alana gelmiş oluyorsunuz. Yani bütün alana yaymış oluyorsunuz. Burada yüzde yüz yirmi oranında artıyor. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Gelelim kısa bir özete. Dediğim gibi bu komutan kesinlikle yapılması gereken bir komutan. Kelius'tan iyi mi? Bence Akelius'tan iyi. Akelius kötü bir komutan mı? Değil. Fakat daha uzun süredir metada kalacak bir komutan bu. Ve bizi çok daha tatmin edecek bir komutan. üç bin hasar faktörü var. Yani üç bin combo hasarı veriyor. iki kere çarpı. yüzde on, yüzde elli de oradan geliyor. yüzde kırk beş. Yani yedi yüz elli faktör iyileştirme. Bu normalde süvari komutanlarında çok görebildiğimiz bir olay değil. yedi yüz elli iyileştirme faktörü. Yani bu ağır yaralanan birimler iyileştiği andan itibaren tekrar ağır yaralanmıyor. Bu bizler için çok önemli. Yani uzun süre H V K'da savaşlar veriyoruz. Hızlandırmalar harcıyoruz, kaynaklar harcıyoruz. Bu free to play dostu bir süvari komutanı. Hasarı iyi, iyileştirmesi iyi. E, yaralı birimlerinizin yüz elli iyileştirme faktörü hastanenizin dolmamasını sağlıyor. yüzde yüz yirmi arkasında bir Arthur ya da Achilles gibi alan hasarı vuran bir komutanla kullanırsanız yüzde yüz yirmi savunma azaltması var. İntikal hızı var. Savunma var bu komutanda oldukça. E, tank var, buff var, debuff var. Her türlü yapılması gereken bir komutan bu arkadaşlar. Yani bu komutanı rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok önemli bir komutan. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Akelius'u da inceleyeceğiz. Yakın zamanda belki onun da videosu gelir. Akelius da kötü bir komutan değil. Fakat dediğim gibi benim yapabilecek bir seçimim olsaydı herhangi birisi bu ikisi arasında ben Gangcham'ı yapmayı tercih ederdim. Önemli bir komutan. Dediğim gibi video bu kadardı arkadaşlar. Diğer komutanların incelemesini de yapacağım. Fakat videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, bir de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer komutan inceleme videolarında ya da canlı yayınlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.